Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle The Walking Dead onuncu sezon finalinin Virgil üzerinden bizleri neler beklediği hakkında konuşmak istiyorum. Pek çok konuda detaylı şekilde onuncu sezon finali üzerine konuşmuştuk. Diğerlerine nazaran Virgil karakteri odak noktamızın bir adım gerisinde kaldı. Özellikle onun Rick'in izlerini bilmesi ve Michonne'un bunu takip ederek veda etmesi, Daryl'a bildiklerini anlatıp anlatmayacağı konusunda merakımızı arttırmış olmalı. Judith'in Daryl'dan bildiklerini saklaması Virgil'ın geri dönüşüyle farklı bir hale bürünebilir. Virgil'ın Michonne'un veda bölümünde o adada tek başına kalmasının ardından bir daha diziye geri döneceği konusunda umutlarım çok azdı. Fakat o büyük bir sürpriz yaparak onuncu sezon finalinde karşımıza çıkacak. Açıkçası ben onun sadece sezon finaliyle yetineceğini sanmıyorum. Görünüşe bakılacak olursa on bir, on iki, on üçüncü sezonlarda da karşımızda olmaya devam edecek. Rick'in filmi Michonne'un izinin peşine düşmesi, onun yaşadığının ortaya çıkartması bakımından Virgil önemli bir karakter haline geldi. Onun adaya geri dönmesinin ardından dizide tekrar Oceanside'a geldiğini göreceğiz. Oceanside'a tekrar gelmesinin aslına baktığımızda cevabı basit. Orayı biliyor ve en son oradan güvenli bir şekilde ayrılmıştı. Muhtemelen yeni bir hayat için buraya geri dönecek. Ya da dönmesi için bir diğer sebep Michonne'un bu değer verdiği kişiyi bulup bulmadığını öğrenmek için yola çıkması. Belki de Virgil ayakkabılarından dahi tanıdığı bu sevdiği, değer verdiği adamı bulup sorunsuz bir şekilde dönüp dönmediler mi öğrenmek isteyecek. Bunun sonucunda da Oceanside'a gidecek fakat orada ne Rick ne Michonne olacak. Michonne olmadan geri dönen Virgil yakalandığında ise birçok soruyla karşı karşıya kalacak. Neden Michonne olmadan geri döndüğü, onu öldürüp öldürmediği gibi. Tabii tüm bu sorulara cevap verse de ekibimiz Rick'in adını duyana kadar inanmayacaktır. Belki de kritik nokta burası olacak. Tüm baskılara ve sorulara rağmen kendisini ifade etmekte güçlük çeken Virgil en sonunda Rick'in peşinden gittiğini anlatacak. Böylelikle de tüm bu olan bitenden Daryl'ın haberi olacak. Judith'in de bunu duyduktan sonra Virgil'a zarar gelmemesi için olayların hepsinin doğru olduğunu anlattığını görebiliriz. Tabii bu durum da Daryl'ı ondan böyle bir bilgi sakladığı için başta kızdırabilir. Judith'in onu terk etmemesi için böyle bir şey sakladığını söylediğini de bu hikayenin sonunda kendi ağzından dile getirirken görebiliriz. Böylelikle de on birinci sezon için Judith Virgil yakınlaşması olacaktır. Virgil kendi hayatını kurtaran Judith için daha farklı duygular besleyecek ve onun anne babasız kalmaması için ebeveyn olarak göz kulak olduğunu görebiliriz. Michonne'un ardından kendisini bu anlamda sorumlu hissedebilir. Daryl'ın da olası bir gitme durumu karşısında Virgil Judith'in başında duran isim olacaktır. Tabii ki tüm bu tahminlerimizin aksine Judith Virgil'ın Michonne gerçeklerini on birinci sezonda söyleme durumu da var. Sezon finalinde ucu açık bir şekilde bırakılıp on birinci sezon bu diyalogla kaldığı yerden devam edebilir. Bakalım neler olacağını henüz kestiremiyoruz ama dediğim gibi bana kalırsa Virgil'ın sorgulanması olacak. Judith'in itirafı sayesinde Virgil kurtulup on birinci sezon için ikili adına bir temel atılmış olacaktır. Böylelikle de yeni bir dostluk başlayacaktır.
Bu da Virgil'ın Oceanside'da kalmayacağı, Alexandria'ya taşınacağı anlamına geliyor. Ya da bir şekilde Michonne'un çıkışıyla alakalı bağlantısı olduğu için Commonwealth yakınlaşmasında önemli bir karaktere de dönüşebilir. Virgil yeni bir karakter ve kalıcı olacağına benziyor. Michonne ve Rick'le olan bağı onu Alexandria'da kalıcı bir hale getirip Commonwealth için önemli bir karakter yapabilir. Sizler de Virgil hakkındaki yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Bu karakterin özellikle on birinci sezonda ne gibi bir etkisi olabilir? Judith'le dostluğu başlayıp onu koruyucu bir karaktere dönüştürebilir mi? Michonne'un gidişi konusunda bilgi sahibi olan Virgil, Daryl'ı da bu yola sürükleyebilir mi? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki içeriği kaçırmamak için yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.